Evet sevgili izleyiciler, yeni ve güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Yeni bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz bu hafta Dünya Engelliler Haftası 10 ve 16 Mayıs. Dünya Engelliler Haftası'na özel olarak çok güzel bir kitap var elimde sizlere. Bu videoda bu kitabımızdan tanıtacağız ve kitabımızdan bahsedeceğiz. Dünya Engelliler Haftası'na özel. Serap Akın ve Oğuz Saygın'ın kaleme aldığı Engel Sizsiniz kitabı, tekerlekli sandalyede yaşamını sürdüren hayat hikayesi ne anlatan Serap Akın'ın hikayesini burada sizlere aktaracağım, anlatacağım. Gerçekten çok özel bir kitap. Değerli bir kitap. Tabii ki de bu kitabı başta okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü çok kaliteli. Bir o kadar da yani hayatta pes etmemenin ne kadar önemli olduğunu bizlere, başarmanın ne kadar zor olmadığını, yani zor olsa bile bütün engellerin aşılabildiğini iyi anlatan bir kitap. Tabii ki de Serap Akın 1984 yılında dünyaya geliyor. Ve Serap Akın'ın dünyaya gelmesinden sonra tabii ki de bunun şöyle diyeyim, yani kitabı göstererek sizlere anlatayım. Oğuz Saygın'ın kaleme aldığı Isparta'da bir seminerde tanışıyorlar. Isparta doğumlu bir insan Serap Akın. İlk ve orta lise eğitimini Isparta'da tamamlıyor. Şöyle kitabın ön sözünü de gösterelim kameramıza, videomuzda. Tabii ki de ön sözde Serap'la Isparta'da tanışıyor. Buradaki Oğuz Saygın ve ne kadar çok değerli bir insan olduğunu burada bizlere anlatıyor. Ardından bakıldığı zaman yaşam hikayesinden bahsederken tabii ki de yaşadığı zorlukları anlatıyor. Burada hayata merhaba dediğim gün 3 Ağustos 1984 doğumlu bir sözü var çok güzel. Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var sözü var, Mevlana sözü. Sevgili izleyiciler, bunu söyleyelim. Güzel bir söz, Mevlana'nın, Mevlana Hazretleri'nin sözünü paylaşmış olduk. Tabii ki de daha sonra Serap büyüyor, 4 yaşına geliyor. Ve Isparta'da orta ve lise öğretimini Isparta'da tamamlıyor. Daha sonra tabii ki de Ali Rıza diye bir kardeşi var. Ali Rıza da çok böyle engelli bir kardeşi var ve bu engelli kardeşine de çok iyi bir şekilde ablalık yapıyor Serap. Ve de annesiyle babasıyla yaşayan, tekerlekli sandalyeye bağımlı olan bir genç kız ama hayallerinin peşini bırakmıyor. Yani hedeflediği hedeflerine birer birer ulaşıyor ama tabii ki de bu ulaşırken yaşadığı ve çektiği bazı zorluklar var. Tabii ki de bu zorluklara katlanmak zorunda. Şöyle kitabımızda kısa kısa gösteriyorum çünkü kitapla birlikte anlatıyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şu anda tabii pek de fazla anlaşılmıyor kamera görüntüsüyle video. Burada mesela hüzünlü bir Eylül ayından bahsediyor 1990 yılında. Birinci sınıfa başlamak için okula kayıt yaptırmaya babamla birlikte gitmiştik diyor Serap. Birinci sınıfa Eylül ayının 1990'lı yılında başlıyor. Ardından anısı var. Annemin dilinden diye bahsettiği bir anısından bahsediyor. Genel olarak burada yaşam hikayesini net bir şekilde anlatıyor ve bizlere aktarıyor. Ben şöyle sayfaları da çeviriyorum ama ekranı da göstereyim şöyle. Kitabı anlatırken sadece bir kez okudum ama çok etkilendim. Daha sonra Eskişehir'de bir arkadaşıyla tanışıyor Serap. İlerleyen sayfalarda mesela Oğuz Saygın ile ilk program diyor, 31 Ocak 2009 yılında ilk programını gerçekleştiriyor. Mesela Dante Alighieri'nin sözünü söyleyeyim size. Her karanlık kendisini sonlandıracak şafağın tohumlarını içinde taşır ifadesi var. Devam ediyoruz. Oğuz Saygın'ın kaleminden ele aldığı çok güzel burada hikayelerden bahsediyor. İlerleyen sayfalarda. Problemi çözmek için nelerden sakınmalıyım? Seminerde bunları düşünüyor. Güçlendiren sorular. Bu problemin iyi tarafı ne? Neler henüz mükemmel değil? Problemi çözmek için neler yapmalıyım? Problemi çözmek için nelerden sakınmalıyım? Eylem sürecini nasıl zevkli kılabilirim gibi kendisine sorular soruyor. Ve mükemmeli arayan bir insan kendine hedefler koyuyor. Ve bu hedefler doğrultusunda, bu hedefler uğruna çok şeyi göze alıyor. Ve sonunda da başarılı oluyor. Tabii ki de ben bunu kısa olarak anlattım. Çünkü çok uzun bir kitap, uzun uzun anlatırız ama video kotamız yüklemeye yeterli olmuyor tabii ki de. O yüzden dolayı biraz kısa kesiyorum. Yani 6 dakikaya sığdırmaya çalıştım videomuzda.
Kısacası bunu size tanıtmamın amacı şu. Yani bunu neden tanıttım bu kitabı? Neden böyle bir video çektim? Tabii ki de bu Engeller Haftası'nın özel bir videoydu ve bu kitabı tanıtmak istedim. En azından farkındalık amacıyla hayatta pes etmemenin önemini anlatan nadir kitaplardan bir tanesi ve bu kitapta gerçekten çalıştıktan sonra bütün engellerin aşılabileceğini çok iyi anlatan, bizlere özetleyen muhteşem bir kitap. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Yargı Yayın Evi'ni de söyleyeyim hemen. Karma kitapları diye geçiyor. Hemen burada da Yargı Yayın Evi'ni söylüyorum sizlere. İstanbul'da basılıyor ve karma kitaplar olarak genellikle yer alıyor. Engel Sizsiniz kitabı sevgili izleyiciler, Serap Akın ve Oğuz Saygın'ın hazırladığı, yazdığı ve kaleme aldığı muhteşem bir şaheser diyebilirim. Yani dediğim gibi kitabımız şu an itibariyle 174 sayfa olarak yer alıyor kitabımız ama 174 sayfada gerçekten bizlere yaşamın ne kadar hayatın zor olmadığını, yani zor olsa dahi bütün engellerin aşılabileceğini gayet iyi anlatan kitaplardan bir tanesi. Kısaca özetlemek istedim. Çok fazla detaylı konuşmadık ama özet olarak neleri konuştuk tekrar hatırlatalım. Serap'ın yaşam hikayesinden kısa olarak hayatından bahsettik. Ve sonunda da İngilizce öğretmenliği hedefine ulaşan ve öğrencilerine de müthiş öğretmenlik yapan bir öğretmenin hikayesi aslında. Tekerlekli sandalyede hayatını ve yaşamını sürdüren ama zihin olarak, akıl olarak çok mükemmel zekaya sahip bir öğretmenden bahsettik sizlere Serap Akın'dan. Böyle güzel ve özel videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bütün engellilerimizin 10 ve 16 Mayıs Dünya Engelliler Günü kutlu olsun. Allah'a emanet olun. Yeni ve güzel videolarla daha karşınızda olabilmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim. Hoşçakalın.